Burası da oyuncak müzesi arkadaşlar. Efendim Ömer?
Bunu alacağım, bir de bunu alacağım, bir de bunu alacağım.
Yalnız şöyle bir şey var Ömer. Bunların hiçbiri satılık değil. Burası müze. Bunu fanusun içine koymuşlar. Sadece bakıyorsun. Bunların hiçbirini satın alamıyoruz. Eski oyuncaklar. Bak çok güzel. Neler varmış? Koltuk var. Scooter var. Araba var. Hadi gel bakalım diğerlerine de bakalım. Bak burada da var Ömer. Aa neler varmış Ömer. Burada eski yedekler var. Bebekler var çok güzel. Ha? Açılmaz Ömer o. Dur bir dakika. Ömer, sanırım sen bunların hepsini tek tek açıp açıp bakmak istiyorsun değil mi? Bakmak istemiyor musun? Neden mutsuz görünüyorsun? Ha, bakıyorsun. Tamam. Ne o? Güzel mi? Evet, çiğ kelepçeymiş. Bak. Bak, saç var. Arabalar var. Makyajlar var Ömer. Kilise var. Ne anneciğim? Ha, evet. Balık tutma oyuncağı. Bizde de vardı ondan. Şimdi kim bilir nerede? Birazcık oyuncaklarını sen bazen hor kullanıyorsun. Bak Ömer. Çok güzel şeyler var. Hayalet gibi. Nerede hayalet? Hayalet mi? Bak müzede çok güzel bebekler var. Ömer ne yapıyorsun? Açılmaz anneciğim o. Açılmaz anneciğim. At var bak Ömer karşıda. Ne gördün Ömer? Ne var Ömer? Evet Ömer ama o çok da eskiye benzemiyor ya. Plastik mi? Hayır alamayız anneciğim. Bunların hiçbirine dokun şey, bakamıyoruz, alamıyoruz. Eski arabalar var. Evet Ömer. Bebek var galiba. Evet.
Aa, bir şey buldum.
Ne o?
Polis. Dur bakacağım. Anne şuna bak.
Ne o Ömer? Silah var orada.